Dayı burada bir şeyler satıyor. Dayı ne karşılığında? Para karşılığında demir,
Valla paradır, hurdadır ama ne varsa alırız.
hırda falan ne varsa alıyorsun. Tamam, ben bir annemgile söyleyeyim.
He, tamam baba.
Varsa. Gel. Soğuk su. Merhaba arkadaşlar. Mor Koyun T V kanalından herkese sevgiler, selamlar. Arkadaşlar bugün şimdi kuzuları emdireceğiz. Kuzuları emdirmeden önce ikizleri ayırıyoruz, ikiz annelerini. Şimdi koyunların ne kadar akıllı olduğunu biraz size göstermek istiyorum. Ben şu kapıyı bir açayım. Kapıyı açtıktan sonra arkadaşlar şimdi koyunlar kuzuları bu tarafta olduğunu bildikleri için hepsi o tarafa gidiyor şimdi. Ee, mesela şimdi ikizler arkada kalacak arkadaşlar. İkizlerin anneleri kuzularının bu tarafta olduğunu bildikleri için bu tarafta kalıyorlar. Ee, kalmayanlar da mesela e, komut veriyoruz. Sesle komut verdiğimiz zaman kendileri ayrılıp geliyor. Şimdi bir o işlemi yapalım arkadaşlar. Önce bir tüm koyunları bir dışarı çıkaralım. Haç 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 dediğimiz zaman ayrılın demektir. Haç haç haç, şimdi ses verdiğim zaman ayrılacak koyunlar nasıl ayrılıp geliyorlar. Cesur çık oradan. Cesur çık oradan. Cesur çık oradan. Haç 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 haç. Cesur evvel. Haç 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 haç. Bu da ayrılacak koyun. Bu da ikiz. Şimdi koyunların sese göre, komuta göre ayrılması arkadaşlar aslında koyunların ne kadar zeki olduğunu, çobanın sesine, tavırlarına, ses tonuna ne kadar alışık olduklarını gösterir. Bütün kuzuları bıraktım arkadaşlar. Bu kuzu böyle kalmış burada. Neyin var senin ya? Sanki bir kriz geçiriyor gibi. Bunu bir dışarı çıkarayım. Bir annesine götüreyim bakalım. Davranışları çok tuhaf bu kuzunun ya. Gel bakalım, gel gel gel. Gel gel. Aa! Sanki böyle bir kriz geçiriyordu. Aa! Gel bakalım, gel hadi. Hadi çık dışarı. Çık bir dışarı, çık çık çık. Çık çık. Kuzuda sanki bir delilik var gibi ya. Bunu bir tutayım arkadaşlar. Bir annesine götüreyim. Bakalım nasıl bir davranış sergiliyor. Çıkamıyor dışarı ya. Ha, şimdi meledi.
Şimdi çıktı. Onu bir takip edeceğim arkadaşlar. Bakayım annesini nasıl buluyor. Kuzu burada. Annesi onun sesine geldi. Annesinin yanından geçti şimdi. Kuzu arkadaşlar havala geçiriyor gibi. Davranışları çok tuhaftı. Ateşi de yüksek. Şimdi bunu bir soğuk suyla yıkayacağım. Götüreyim. Bir kurtulmayacak. Gel. Evet, soğuk su bu durumlarda iyi geliyor. Tamam. Tamam. Davranışlar arkadaşlar böyle. Hani ilk deli başa tutulan kuzular nasıl oluyor onun gibi böyle bir havale geçiriyor. Şimdi soğuk suyla ilk yıkadığımızda o ateş yanında o havale biraz önlenmiş oluyor. Ve çok dengesiz bir davranışları var ya. Şimdi annesini bir getirelim. Bir annesini bakalım bulabiliyor mu? Bu soğuk sudan sonra sanki biraz aklı başına geldi. Şimdi biraz aklı başına geldi. En azından annesini buldu. Bakalım birazdan veterinerle babamla konuşacağız. Buna ne gibi ilaçlar uyguluyoruz. En, en azından başta e, ateş düşürücü, antibiyotik tedavisi yapacağız. Bakalım sonra ne yapıyoruz. Hala aklı tam başında değil yani, tam böyle düzgün annesini ememiyor yani. Geçen sene bunun arkadaşlar bir erkek kuzusu da vardı. Aynı bu kuzunun renginde. Aynı bunun buna benziyordu. O kuzu da şansı. Aynı bu zamanlarda o kuzu da öldü. Bu sene de bu kuzu biraz böyle rahatsız. İnşallah bu iyileşir yani. Ay çekil. Ay. Oynamaları artık ciddi bir kavgaya dönüşüyor kuzuların. Koşun içeri. Hadi. Maşallah bu abi çok cesaretli vallahi. Hiç köpeklerimizden korkmuyor.
Haydi haydi akıllı olun. Halo maşallah çok cesaretlisin ha.
Acani
Dedim maşallah çok cesaretlisin.
değil mi?
Ha vallahi cesaretlisin. Hiç köpeklerden korkmuyorsun. Ha?
Yok.
<laughs> Hoş geldin dayı.
Sağ ol buradan teşekkür.
Ha. Dayı burada bir şeyler satıyor. Dayı ne karşında? Para karşılığında demir,
Valla paradır, hurdadır ama ne varsa alırız.
hurda falan ne varsa alıyorsun. Tamam ben bir annemgile söyleyeyim.
He tamam baba.
Varsa bir şey. Atın da güzelmiş dayı. Atı değiştirmişsin ha.
He.
Güzel bakıyorsun ata ama.
Abi biz ne yapar? O olmasa biz de etmek gibi. Mecbur bakacaksın da.
Evet, evet. Mecbur ortak bir hayattır da. Hey akıllı olun haydi. Yala, yala, yala. Tamamdır. Ben şimdi bunları arkadaşlar kovayım, kuzuları bırakacağım. Ben annem gidle gelsin bakalım. Teneke, tenekedir, demirdir, kurda ne varsa. Bakalım varsa bir şeyler, bir şeyler alacaklar. Hah.
Ya bu şaşa var.
Eyvallah oğlum. Altı tane balon aldım dayıdan çocuklar için. Dur dayının parasını da getireyim vereyim. Dur. Evet dayıdan maalesef hurdamız yoktu diye beş tane balon aldık. Parasını da verdim beş lira. Dayı da gidiyor. Böyle böyle arkadaşlar geçimlerini böyle yapan e, insanlar da var. Bizim bu bölge genelde e, yoksul insanların bölgesi. İnsanlar bir şekilde hayat mücadelesi verip geçimini yapmaya çalışıyor. İşte biz bunlara şey diyoruz, mesela bu şekilde satış yapanlara çerçi diyoruz. Ee, yani siz de belki birçoğunuz eskiden köylerinizde bu tür e, işte satıcılara tanıklık olmuşsunuzdur. Belki birçoğunuz için de bu bir nostalji niteliğinde de oldu arkadaşlar bu görüntüler. Çok çok çok. Şimdi gidip arkadaşlar kuzuları bırakacağım. Kara kuzu arkadaşlar e, aspirin verdim sabah. Hala dengesiz hareketleri devam ediyor.
Güvercinler uçtu, kuşlar, kuşlar, kuzular, doğa, yeşillik, her şey çok güzel arkadaşlar. Keşke e, meralar da yeşerseydi artık. Biz de meralara kavuşsaydık, dağlara kavuşsaydık. Tabii bizim için zor bir süreç başlayacak. Ee, ama yani bu işin gerekliliğidir. E, zor olmasını seviyoruz zaten. Ee, onu güzel kılan, zaten efsane kılan onun zorluğudur. Açık bir hava var bugün ama biraz rüzgarlı. Buna rağmen gene de kuzular güzel arkadaşlar. Güzel bir şekilde otluyorlar. Tegecan'a yonca veriyor kardeşim. Hakan, Tegecan'a ne veriyorsun Hakan? Tegecan öyle yemez. Gidi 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 gidi. Gidi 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 gidi. Tegecan.
Yemeği sevmiyor.
Gidi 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 gidi. Arpa veriyordum elden ona. O böyle insanı takmıyor ya. Aynı bizim Beşu gibi. O da Beşu'nun keçi hali. Öyle kafasına göre takılmayı seviyor. Gidi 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 gidi. Tegecan, Tegecan, Tegecan. Gidi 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 gidi. Gidi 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 gidi. Evet arkadaşlar, işte kuzuları da bu şekilde otarıyoruz. Bakalım veteriner bizim e, kara kuzu için ne öneride bulunacak. Tabii biz müdahalemizi yaptık. Sabah havale geçiriyordu. Soğuk suyla yıkadık. Ardından lincio, antibiyotik yaptık. Ardından arkadaşlar ateş düşürücü özelliği olan iki tane aspirin içirdim. Yani böyle parmağımla boğazına bastım. Yuttu onları, iki aspirini de. Aspirinlerden sonra kendine biraz geldi gibi. Bakıyorum da şimdi takip ediyoruz onu. Bakalım davranışları nasıl. Tabii hala davranışları kötü. Hala tam yani dengesiz davranışları var. Böyle kendinde değil. Yalnız yoncaları otluyor arkadaşlar. Şöyle göstereyim. Yoncayı yiyor vallahi. İnşallah iyileşir bu güzel kuzu arkadaşlar. Bu kuzuyu çok seviyorum. Geçen sene bunun kardeşi de öldü. O zaman çok üzülmüştüm. Aynı bu zamanlar ölmüştü. İnşallah bu da onun gibi olmaz yani. Eğer arkadaşlar buna bir şey olmazsa bu dişi bir kuzu, bunu damızlıkta bırakacağız. Tabii rengi mor değil ama gene de hani bu iyileşmesinin hatırına, bu geçirdiği hastalığın hatırına. Böyle arkadaşlar kuzuları otarıyoruz işte. Şimdi birazdan da kuzuları e, otardıktan sonra gö- götüreceğiz içeri, yemlerini vereceğiz.
Arkadaşlar sabahki durumu çok kötüydü kuzunun. Kuzu şu anda şükür iyi. Ee, biraz önce gördüğümüz gibi annesini emdi. Ee, şimdi kuzunun genel durumu iyi. Ee, sağlığı da gayet yerinde. Yani tepkileri de çok e, doğal. Çok güzel tepkileri. Ee, sabah bayağı bir korkuttu bizi. Ama şimdi durumu iyi. Ee, arkadaşlar özellikle o iki tane aspirin verdik. E, o verdiğimiz aspirinler bayağı bir kuzunun işine yaradı, yani sağlığını geri kazanmasına. Bir de arkadaşlar o kriz esnasında e, yaptığımız o soğuk suyla müdahale, o ateşi o anda bayağı yüksek, o ateşi bayağı düşürdü. Ya ondan sonra iki tane de aspirin verdim. Sonra kuzu öğlen zaten otladı biraz. Sonra da iğnesini yaptık. Babam veteriner getirdi, veterinerden getirdi arkadaşlar. Hani felç iğnesi gibi bir şey. Bu enfeksiyona karşı aslında bir de sinir sistemine e, sinir sistemine hedef alan işte bu virüslere karşı bir iğnedir. Bu iğneyi de yaptık. Şükür durumu iyi arkadaşlar. Ee, bu kuzunun bu kadar e, güzel bir şekilde kendini bu kadar kısa bir sürede güzel bir şekilde kendini toparlaması beni baya bir sevindirdi arkadaşlar. Evet arkadaşlar, şükür bugün de böyle sağlıkla, sıhhatle geçti. İnşallah ki arkadaşlar bir sonraki günlerde daha güzel günler göreceğiz hep beraber. Bakın şu erkek kuzu çok güzel bir kuzu arkadaşlar. Son olarak size onu da göstereyim. Bu <laughs> seni vay vay vay. Onlar şu anda birbirleriyle oynamalarıdır yani arkadaşlar. Bu şekilde birbirleriyle oynuyorlar. Bu da bizim bu seneki koçluklardan inşallah bir tanesi de bu olacak. Çok beğeniyorum bunu. Gel bakalım. Kafası çok büyük. Kafa yapısı, kulakları, burun yapısı benim çok hoşuma gidiyor. Wait, wait, wait. Kocaman bir ağzın var senin. Bu kuzuyu çok sevdim. Evet arkadaşlar, kendinize iyi bakın. Mor Koyun T V kanalında bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.